Kıymetli arkadaşlar, yeniden merhabalar. Malum kış aylarındayız. Artık ülkemizin de birçok yerinde artık şu anda havalar gayet soğuk. Kış kışlığını gösteriyor ve biz arılarımızın yanına gidemiyoruz. Arılarımızın yanına bu mevsimde çok uğrayamıyoruz. Arıcılığın diğer işleriyle uğraşıyoruz. Kovan, boşta olan kovanların temizliği, elimizdeki çıtalara yeni paslanmış telleri varsa tellerini değiştirme gibi ve hatta biraz erken ama kabarmamış mum takma gibi işlere de girebiliyoruz. Bunlarla oyalanabiliyoruz. Lakin tabii şu anda iş yerimdeyim. Öğle arası ve videoları gezerken benim de takip ettiğim arıcı arkadaşları videolarını izlerken bunlar arasında gerçekten çok üzüldüğüm arkadaşlar var. Çünkü bunlardan birkaç tanesi kış kayıplarını yaşadıklarını görüyorum. Gerçekten onlar adına da kendi arılarım gibi, sonuçta bunlar bizim milli servetimiz ve bu konuda çok üzülüyorum. Arkadaşlar, bu kış kayıplarını maalesef dönem dönem ülkemizde yaşayabiliyor arıcılarımız. Ben de zamanında bu kış kayıplarını özellikle mesleğe yeni başladığım dönemlerde tamamen bilgisizliğimden kaynaklı benimkisi. Doğal şartlarla alakalı da durumlar var tabii ama benimkisi o zamanlardaki bilgisizliğimden kaynaklı. Ben de çok kaybettim. Ama insanoğlu gelişime açıktır. İnsanoğlu her zaman bilime hayatında yer vermelidir. Son 2-3 yıldır arı kayıpları yaşamıyorum. Yağmalar dışında birkaç tane yağmaya giden arım oldu. Onun dışında herhangi bir problem yaşamadım. Daha ziyadesiyle ben yer problemi yaşıyorum. Arıyı oradan oraya taşı, buradan buraya taşı gibisinden zaman zaman sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Özetle şimdi bugün şöyle kısa bir video çekmek istedim. Ne ile alakalı bir video çekmek istedim? Kış ortasında arı ölümleri, koloni kayıplarıyla alakalı arıcı arkadaşlarımızla arılarımız konusunda hangi önlemleri alabiliriz, neler yapabiliriz? Tekrardan hatırlatmak istedim. Şimdi önce şununla başlayalım. Genel olarak bir soru soralım kendimize. Arılar soğuktan ölür mü? Arkadaşlar, arılar soğuktan ölmezler. Arılar nemden ölürler. Nem bizim kış aylarında özellikle en büyük arı kayıplarımızın başında geliyor. Hemen aldığım notlar üzerinde sırasıyla takip etmem gerekirse hemen ilkini işaretleyelim. Arkadaşlar, ısı muhafazası arılarda koloninin devamlılığı açısından özellikle kış aylarında çok çok önemli. Isı muhafazamızı asla düşürmeyeceğiz. Bu ne demek oluyor? Arkadaşlar, 14 derece civarı, ben 13'te katıyorum bunun içine, güneşli, rüzgarsız bir hava yakalayabilirse arıcı arısını ara sıra kontrollerini yapmalı, üstten de bakmalı ve ısı muhafazası olduğunu, arılığa gelmediği dönemlerde rüzgar eser, yabani bir hayvan değer bir şey olur, kolonisinin kapağı açılmış mı, herhangi bir tarafında bir problem var mı? Bu konuları incelemeli, bakmalı. En azından zaten hoşumuza da gidiyor bu arılığın etrafında gezmek. Özlüyoruz da onları bu mevsimde. Bu kontrolleri yapmalıyız çünkü ısı muhafazası çok önemli. Arkadaşlar üstten izolasyon. Peki bu muhafazayı yapacağız ama nasıl yapacağız? Üstten izolasyon, kapak dediğimiz kısım bir kere kenarlarında kırık şey olmayacak. Herhangi bir deformasyon, bozulma ve mümkünse kovanın kendi kapağı olacak. Bunu adamlar yaparlarken, marangozlarımız bunu yaparlarken sonuçta her, hani yiğidin farklı yoğurt yiyişi var derler ya, her marangozun elinden aslında standart ölçüler olmasına rağmen minimize, çok küçük milimetrik farklar oluyor ve bir kapak diğerine uymuyor. Arkadaşlar kapak kovanın kendi kapağı olacak en başta. Ondan sonra üstten izolasyon yaparken arkadaşlar mutlaka arımızı sardık. Arımızın üzerine atıyorum altı çerçeveli bir arının üzerine şöyle S şeklinde çuvalımızı koyduk. Peki bunun üzerine bu yeterli mi arkadaşlar? Değil. Ne yapacağız? Normal üzerine o koyduğumuz S şeklinde koyduğumuz çuvalın üzerine bir de arkadaşlar düz bir şekilde bir çuval daha koyacağız. Bunun da üzerine kovan kapağını iyice oturtturacağız. İyice oturtturduktan sonra üzerine bir de kovan çadırı koyarsak çok da güzel olacaktır. Bu arılarda ısınan havanın, içeride muhafaza ettiğimiz havanın yukarıda daha yüksek olduğunu düşünürsek, ısının daha yüksek olduğunu düşünürsek üst tarafta, üstten izolasyonun zaten ne kadar önemli olduğunu siz de anlayabileceksiniz. Yine bir alınabilecek farklı önlem de yerden yükseklik arkadaşlar. Arılarımız toprağa çok yakın olmayacak. Benim standart olarak kendi tecrübelerime dayanarak gördüğüm, hani altına ne koyacağınızı çok ona siz karar vereceksiniz. Lastik olur, tuğla olur, ahşaptan bir platform yaptırıp onun üzerine koyarsanız o zaten şahane olur. Ne koyarsanız koyun ama önemli olan yerden yüksekliğinin 40 ila 60 santim arasında olması arkadaşlar. Yani yere, toprağa çok yakın olmayacak. Bildiğiniz üzere toprağın üzerinde de kış aylarındaki o nem biriktiği için nem olduğu gibi bizim kovanımızın taban tahtasına tamamen çekilecektir. Bu sebeple Yerden yükseklik 40 ile 60 santim arasında olmalı. Aldığım notlardan bir tanesi de alttan havalandırma. Arkadaşlar ben dönem dönem videolarımda da zaten sizlere belirtiyorum. İlk başladığım yıllarda kendimden örnek vermem gerekirse ben de tabii tecrübesizlik, bilgisizlik diyelim biz buna. Alttan havalandırmalı kovanlar almıyordum, almamışım ve anlam veremiyordum. Bu kovanlardaki hem verim de düşüyor böyle olunca. Alttan havalandırmalı kovanlar almaya başlayınca bir de baktım ki arının içerideki hem yaz faaliyetlerinde hem kış faaliyetlerinde canlılığının ve popülasyonunun daha fazla olduğunu gördüm. Peki bu alttan havalandırma ne kadar olmalı? Bunun da bir standardı var mı? Bunun standardı yok arkadaşlar. Ama tabii alttaki atıyorum 40-45 santim eninde bir havalandırma, komple bir havalandırmadan da bahsetmiyoruz. Hani en küçük bildiğiniz o 2,5 litrelik kola şişelerinin kapağı kadar en küçük bir delik olmalı. En büyük de arkadaşlar iki tane kibrit kutusunu yan yana şöyle koyduğunuzu düşünün. O kadar büyüklükte bir havalandırma olmalı. Bu alttan havalandırma neden önemli arkadaşlar? Şimdi burada dost olarak, kardeşler olarak muhabbet ediyoruz. O yüzden gayet doğal konuşalım. Hiç böyle lafı süsleyip de anlatmaya gerek yok. Burada aşağıdan giren hava arkadaşlar uçuş deliğinde o bıraktığımız küçücük delikten bir sirkülasyon yapıyor ya da bunun tam tersini yapıyor. Kovan uçuş tahtasına şöyle bir parmak eninde bıraktığımız açıklıktan hava girip alt tarafta şöyle, hatta görüntüyle de çizebilirsem eğer, şöyle bir kovan olduğunu düşünürsek, uçuş tahtasının da burası olduğunu düşünürsek, şurada alttan havalandırmamız var. Arkadaşlar buradan giren hava alt taraftan havalandırma deliğinden bir sirkülasyon yaparak hava sürekli değişecek. Yani içeride bir nem birikimi olmayacak. Giren hava böyle döngüsel bir şekilde dışarıya çıkacak. Sürekli bir yeni hava girecek ve giren hava da sürekli dışarıya doğru çıkacak. Şekil olarak çok kusura bakmayın. Çok da hani acil olarak bu videoyu çekmek ihtiyacı duyduğumdan dolayı çok da hani şekilleri çizemedim. Arılarımız da nerede? Arkadaşlar arılar şurada yukarıda. Bu hava burada sürekli döngüsel bir düzenin içine girdiği zaman içerideki nem olayı da doğal olarak tabii çok daha güzel olacak. Strafor ile iç muhafaza.
Yine dönem dönem benim videolarımda anlattığım birçok arıcı hocamdan da aldığım fikirlerle beraber beslediğim ve tamamen bence kabul gören bütün yapı malzemecilerde bulabileceğiniz arkadaşlar strafor. İnce 2 santim kalınlığında, onu siz çerçevenin ebatı kadar biraz daha küçük olmasını, kenarlardan birer santim küçük olmasını ben öneriyorum ki o çuvalın daha güzel, daha düzenli bir şekilde içeriye oturabilmesi için. Bunları kesip arkadaşlar az önceki şeklim neredeydi? Mesela burada istikakınız bu taraftaysa istikakın önüne, son çerçevenizin arkasına, istikaka ve üst çuvalı koyduktan sonra S değil arkadaşlar. S'nin üzerine bir de normal çuval koymuştuk ya. Onun üzerine bir de bu üst kısma strafor koymanızı öneriyorum. Bu içerideki koloni ısısının muhafazasında arılarımıza, en kıymetli böceklerimize çok faydalı oluyor. Isı en yüksek neredeyse arının salkımı orada yapacağını da unutmamamız gerekiyor. Genellikle şimdi arının arka tarafına geçtiğiniz zaman ben de dönem dönem sağdan sola çalışıyorum. Bazen soldan sağa çalışıyorum. Arıyı konumlandırdığım yere göre. Şimdi arının arkasına geçtim. Sağdan sola çalıştığımı düşünürsek arı sağ, üst, arka tarafta salkım yapacak. Yani bizim o zaman diğer taraftaki o boşluğu, diğer taraftaki sol taraftaki boşluğu tamamen sarıp üzerine de bu hani pamuktan diyorum, böyle nem çekmeyecek bir torbanın içine talaşlar koyarak, ki marangozlarda da bulabilirsiniz. Kuru talaş olacak ama tabii arkadaşlar. Bu kuru talaşla beraber orayı doldurup o da bir miktar nemi çekecektir. Nem konusunda size çok da yardımcı olacaktır. Peki biz şimdi nemden arıların öldüğünü söylüyoruz ama bu nem peki bazen işe yaramıyor mu? Evet, eğer nemi kontrol altında tutabilirsek kıymetli dostlar, bu sefer arının su ihtiyacını da görmüş oluyoruz. Peki nasıl? Çuvalı koydunuz. İçeride belli bir miktar kontrol altında tuttuğumuz nem var. Hava da iyileşti. Arı biraz canlandı. 13-14 derece gibi. Hemen zaten ısıyı gördükleri vakit çalışma arzuları, güdüleri hemen ön plana çıkıyor. Hayatlarının zaten gayesi bu. Bu sefer o sizin içeriye koyduğunuz çuvalın alt tarafında bir damla, iki damla, üç damla, beş damla Çıtaların üzerine damlıyor ve bunu su ihtiyacı olarak da arılığa gidemeseniz de su ihtiyaçlarını görmüş oluyorlar. Az önceki konuya tekrar dönmem gerekirse istikak, son çerçeve, çuval üstü ve hatta ben buna kovanlarımızın kapaklarının üzerinde yan taraflarda havalandırma boşlukları olur arkadaşlar. Oralara tamamen kapatın demiyorum arkadaşlar ama oralara göre de elinizde artan strafor parçalarını, ki onları keserken mutlaka parçalar artacaktır. Onun küçük parçalarını oralara koyarak hani bu Aralık, Ocak, Şubat hatta <laughs> Mart ortalarına kadar o kovan kapaklarındaki boşlukları da bir miktar kapatmanızı nacizane öneriyorum. Yine kovan çadırı zaten olmazsa olmazım benim. Ben kovan çadırını yazın, kışın, özellikle de Giresun'da arıcılık yaptığım için, nemli bir şehirde arıcılık yaptığım için, yağmurların bol olduğu bir şehirde arıcılık yaptığım için kovan çadırını her zaman elzem görüyorum. Nemi kontrol altında tutabildiğim için. Hadi şöyle bir toparlayalım. Peki kış günlerinde arıyı bunları yaptık, bu önlemleri aldık. Bakacak mıyız? Ne sıklıkla bakacağız? Arkadaşlar bir arıcı her ısının 14 derece, 13 derece civarında olduğu kış günlerinde şöyle arılığa gidip üstten bir kapağın kenarından hiçbir şey yapmasa dahi kenarından bir hayattalar mı, canlılıkları nasıl, salkımdalar mı yukarıdan bu arıları kontrol edebilir. Eğer gerçekten güzel bir canlılık faaliyeti görüyorsa hem o kapak üzerinden kontrolden hem de uçuş tahtasında yaptığı gözlemlerde bir canlılık görüyorsa azar azar çok minimize beslemeler de yapabilir. Bu beslemeleri abartmamak şartıyla ben mesela 6 çerçeve 7 çerçeve bir kışlatılmış bir arı için bunu en küçüklük su şişesi kadar uygun görüyorum. Yarım şurupluğun içine doldurarak ve öğleden önce akşam tüketebilecekleri kadar verilebileceğini düşünüyorum. Ve son olarak size arılıkta son zamanlarda çok videosunu çekememe rağmen bu yıl özellikle bu koloni kayıplarının, nemden kaynaklı koloni kayıplarının önüne geçebilmek adına bu yıl tekrardan fazlasıyla uygulayacağım ve sizin de uygulamanızı önereceğim bir şeyden bahsedeceğim. Arkadaş bu elimde gördüğün şey Erzurum Kıtlama Şeker. Giresun'da bulabildiğim en iyisini buldum.
Bu kıtlama şekeri çıtalarımızın üzerine, oraya geçmeden aslında şunu anlatayım. Bu kıtlama şekerinin özelliği arkadaşlar, normal küp şekerlere nazaran daha sert, daha dayanıklı bir şeker olması. Yapısını zaten kullanan arkadaşlarımız, özellikle Erzurumlu dostlarımıza selam olsun. Onlar çok daha iyi biliyorlar. Arkadaşlar bu kıtlama şekeri çıtalarımızın üzerine boşluklara serpiştirerek birer, ikişer, üçer tane her çıtanın arasına koyarak nemi, hani eğer hiçbir şeyi uygulayamadıysak, başarısız olduğumuzu düşünüyorsak bu çıtaların arasına birer, ikişer tane koyup alta düşmeyecek şekilde şöyle aralara koyup bu nemi kıtlama şekerinin üzerine çekebiliriz. Ve bu kıtlama şekerler bu nemi çektiği sürece de yumuşamaya başlayacak. Yumuşayınca da zaten bizim arılarımıza ekstradan bir besin olacaklar. Son söz olarak da varroa mücadelesinin yine her zaman ben doğal yöntemlerden yana olduğumu siz zaten takip eden sevgili dostlarım biliyorsunuz. Her zaman doğal yöntemlerle yapalım. Narenciye kabuklarıyla, işte bu defne yaprağıyla, şimdi aklıma gelen nane, kekik gibi bitkilerimizin körük içinde kullanarak yapılmasını her zaman öneriyorum. Çünkü bu kimyasallar kullandığımız, içinde özellikle amitraz, flumetrin benzeri kimyasalları barındıran çubuklar, kartonlar arılarımızın bağışıklığını zamanla düşürüyorlar ve bu bağışıklık düştüğü vakit bu nesilden nesile de geçiyor. Sonra arıcı sebebini bulamadığı, anlamlandıramadığı, konumlandıramadığı kayıplar yaşıyor, veriminin düştüğünü söylüyor. Doğal olan her şeyden yanayız arkadaşlar. Doğal olarak önlemlerimizi de alacağız. Bugün bu kış kayıplarının ortasında neler yapabiliriz? Acil müdahale edebilir miyiz? Bunlarla alakalı ne önlemler alabiliriz? Bu son kaybımız olacak şekilde neler yapabiliriz? Bunlarla alakalı biraz dertleşelim dedik. Umarım sözü fazla uzatmamışımdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim o zaman arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.